Geldiğiniz için malum bir hafta önce ülkemizde yaşanan aşağılık bir başkaldırma, bir darbe denemesi sonucu ülkemizde meydana gelen gelişmeler çerçevesinde biz bir hafta sonrasında şehitlerimizi anmak ve sizlerle bir araya gelmek için bugün bu töreni düzenlemeyi öngördük. Ve burada sizin katılımınız, destek vermeniz, bütün derneklerimizin olması birlik ve beraberliğimizin sergilenmesi açısından çok önem taşımaktadır. Çünkü bugünlerde bu beraberliğe daha da çok ihtiyacımız var. Şimdi ben sözlerimi çok uzatmak istemiyorum. Kısa bir saygı duruşunda bulunacağız şehitlerimiz için. Ondan sonra Sayın Hocamız bize bir dua okuyacak.
بسم الله الرحمن الرحيم. ولا تحسبن الذين قتلوا في سبيل الله أمواتا بل أحياء عند ربهم يرزقون. فرحين بما آتاهم الله من فضله ويستبشرون بالذين لم يلحقوا بهم من خلفهم ويستبشرون بالذين لم يلحقوا بهم من خلفهم ألا خوف عليهم ولا هم يحزنون. Sadakallahul azim. Amin. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Allahümme Rabbena ya Rabbena tekabbel minna inneke entes semi'ul alim ve tub aleyna ya Mevlana inneke entet tevvabur rahim vehdina ve veffikna ilel hakki ve ila tariqil müstakim bi bereketil Kur'anil azim ve bi hurmeti men erseltehu rahmeten lil alemin. Ey alemlerin Rabbi, Rahman ve Rahim olan Allah'ım, bizleri var ettin, varlığından haberdar ettin, sevgini gönlümüze nakşettin ve bizleri rahmet ve merhametinle huzuruna kabul ettin. Sana sonsuz hamdü senalar olsun. Efendimiz Hazreti Muhammed Mustafa'ya ve diğer peygamberani izam ve Resul-i İkram aleyhimussalatu vesselam efendilerimize, alına, ashabına, ehli beytine salat ve selam olsun. Allah'ım, bütün samimiyetimizle gönüllerimizi ve ellerimizi açtık, dua ve niyazda bulunuyoruz. Kabul eyle Allah'ım. Okunan Kur'an-ı Kerim'i evliyanın, enbiyanın, evliyanın, ulemanın, şühedanın aziz ruhlarına bağışlıyoruz. Kabul eyle Allah'ım. Ürpermeyen kalpten, yaşarmayan gözden, doymayan nefisten ve kabul olunmayan duadan sana sığınıyoruz. Nefislerimizin kötü isteklerinden, heveslerimizin peşinde koşmaktan, şeytanın vesvese ve şerrinden sana sığınıyoruz. Bizleri inayet, bizleri hidayet verdiğin kullarının arasına ilhak eyle Allah'ım. Milletimizi ve bütün insanlığı her türlü felaket ve tehlikelerden muhafaza eyle Allah'ım. Ülkemizi ve İslam beldelerini rahmet, bereket ve inayetinle mamur eyle Allah'ım. Ehli imana, bilad-ı İslam'a huzur, emniyet ve güven ihsan eyle Allah'ım. Allah'ım bizleri ayrılıklardan, fitne ve fesattan uzaklaştır. Maddi ve manevi güçlerimizi birleştir. Aramızdaki dayanışmayı güçlendir. İstiklal ve istikbalimize pranga vurmaya çalışan dahili ve harici düşmanlara karşı bizi mansur ve muzaffer eyle Allah'ım. Allah'ım, gencecik bedenlerini vatanlarına siper eden, canlarını dinu devlet, Mülkü millet uğrunda feda eden, istiklal ve istikbalimiz uğrunda ruhunu sana armağan eden şehitlerimizin hüznü ile sana yalvarıyoruz. Ellerimizi huzurundan boş çevirme Allah'ım. Vatan için, millet için, barış için, huzur için, din için, mukaddesat için, hürriyetimiz ve geleceğimiz için can veren bütün şehitlerimizi rahmetinle kucakla Allah'ım. Gelen acı haberlerle yürekleri dağlanan annelere, babalara, eşlere, evlatlara sabrı cemil ihsan eyle Allah'ım. Ya Rabbi, sen buyuruyorsun ki şehitlere ölüler demeyin. Allah'ım şehitlerimizi peygamberlerle, şehitlerle, salihlerle birlikte haşr-ı cem eyle. Şehitlerimizi Bedir ve Uhud şehitleriyle, Çanakkale, Malazgirt, Sakarya şehitleriyle birlikte cennette buluştur Allah'ım. Tarih boyunca nice saldırıya mertçe, yiğitçe karşı durmuş milletimize bu cinayetler karşısında metanetli, ferasetli, soğukkanlı ve iradeli olmayı lütfeyle Allah'ım. Milletimizin huzur, barış ve kardeşliğine kasteden, tuzak kuranlara fırsat verme Allah'ım. Onların tuzaklarını başlarına çevir Allah'ım. Sana inanan bu necip milletin ismetini hiçe sayanları zelil, kahru perişan eyle Allah'ım. Terör şebekelerinin milletimizin arasına sokmak istediği fitneden, her türlü şerden, fesattan, kardeşlik hukukunu çiğnemekten hepimizi milletçe muhafaza eyle Allah'ım. Batısıyla, doğusuyla, kuzeyiyle, güneyiyle, dilleri, ırkları, renkleri ne olursa olsun bütün mazlumların, mağdurların umut bağladığı cennet vatanımızı her türlü sıkıntıdan, kederden bertaraf eyle Allah'ım. İstiklal ve istikbalimiz uğrunda can veren şehitlerimizi senin engin rahmetine tevdi ediyoruz. Rahmetinle muamele eyle Allah'ım. Annelerine, babalarına, eş ve çocuklarına, kardeşlerine ve bütün milletimize sabrı cemil ihsan eyle Allah'ım. Gazilerimize de Şafi ismi şerifinle acil şifalar lütfeyle Allah'ım. Umudumuzu ve huzurumuzu bozmak isteyenlere fırsat verme Allah'ım. Dinimizin, devletimizin, milletimizin bekasını sarsacak her türlü dahili ve harici düşmanlardan bizleri halas eyle, muhafaza eyle Allah'ım. Biz sırtımızı sana dayadık, sana güvendik, gücümüze inandık, gücümüzü imanımızdan aldık. Yıkılmamıza ve dağılmamıza izin verme Allah'ım. İntikam hırsıyla adaletten şaşan, öfkesine kurban olup hakkaniyetten uzaklaşan, mağrur olup haddi aşan kullarından sana sığınıyoruz. Bizleri muhafaza eyle Allah'ım. İlahi ya Rabbi, Bizi sana ve sevgine layık eyle. Bizleri affolunan kullarının zümresine ilhak eyle. Allah'ım bize dünyada da iyilik ve güzellik ver, ahirette de iyilik ve güzellik ver ve bizi cehennem azabından koru. Bizi iyilerle birlikte ve iyilerden eyle. Bizi cennet ve cemalinle müşerref eyle Allah'ım. Senin vaadin haktır ve senin her şeye gücün yeter Allah'ım. Amin, amin ve selamun alel murselin velhamdülillahi rabbil alemin. Hayırların fethi, şerlerin def'i için, tüm ümmeti Muhammed'in sıhhat ve selameti için, haseten ülkemiz için, geleceğimiz için şehit düşen tüm şehitlerimizin ruhlarının şad olması için.